Kadınları erkekleştirdi gelenekçi Müslümanlar. Ortodoks Müslümanlar. Erkek görünüm verdiler ve kadın iticiliği de. Diyor aman aman kadınlar uzak. Ya kadın bırakmamışsın ki ortada uzak kalsın adam yani. Kadın diyor etkiler diyor bilmem ne yapar falan. Ya kardeşim zaten sen itici kadın tipi meydana getirmişsin. Öyle bir kadın yok ortada yani. Erkekleştirmişsin. Fıtratı bozdular çünkü. Bak şeytana emredeceğim diyor, fıtratı bozacak diyor. Kadın erkeğe benzetilir mi ya? Kaşını ellemesin diyor. Yüzündeki tüylerine dokunmasın. Şuna dokunmasın, bunu dokunmasın. Peruk takmasın. Bakımlı olmasın, makyaj yapmasın, eline oje sürmesin, şunu yapmasın, bunu yapmasın. Erkekleştiriyor kadını. Erkekleştirmen ahir zaman alameti zaten.
Evet hocam, uzak. İnşallah hocam.
Genç kızlar bakımlı, temiz, güzel olacaklar. Kadına benzeyecekler. Ama gayrimeşru ilişkiye girme. Onu yapmaz Müslüman kadın.
İnşallah.
Enayi mi ya? Niye harama girsin yani?
Evet hocam inşallah.
Ne zor yani.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah hocam.
Modacılar da yeni bir teknik geliştirdiler. Kadınlar işte adeleli kadın, dar kalçalı, geniş omuzlu kadın.
Evet.
Sert böyle, kavgacı, hırslı, insanları tersleyen, yani erkek kadın, erkeğe benzeyen kadın geliştirdiler. Erkekleri de kadınlaştırma yönünde yoğun olarak bir faaliyet içindeler. Bütün dünyada.
Evet hocam.
Özellikle modacılar bu konuda birçoğu öncülük ediyor. Allah vermez. Mehdiyet'in müdahalesi olmasa mesela bir 50 seneye falan batırırlar. Mahvederler yani.
İnşallah. Hocam sizin belirttiğiniz gibi inşallah sahabede bayanlarla abdest alıyordu beraber savaştayken inşallah.
Yani
Maşallah.
tabii ya hep birlikte abdest alıyorlardı. Aynı yerden abdest alıyorlar. Aynı sudan abdest alıyorlar. Hadiste de var, açık açık söyleniyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadın geliyor. Kadın elini uzatıyor. Bakıyor eline. Bu nasıl bir el diyor? Erkek eli gibi. Git diyor eline kına yap diyor. Tırnaklarına bakım yapıyor kadın.
Maşallah.
Kadın ha şimdi oldu diyor Peygamberimiz. Kadın o zaman allık da sürüyorlar. Kınadan yapılmalı. Ama o zamanki boyalar tabii doğal boyalar. Şu an tabii teknoloji, bilim gelişti. Gözlerini her kadın sürmez sürüyor o devirde.
İnşallah hocam.